Kaşcamping, ister karavanınızla, isterseniz çadırınızla Akdeniz'in mavisine, zeytin ağaçlarının yeşiline doğru kamp kurmak isteyenler için. Elmalı Avlan Gölü, Beydağları ve Elmalı arasında sedir ormanları ile içi içe bir göl. Göl etrafında kamp yapmak için bir tesis yok ama düz bulduğunuz ilk yere çadırınızı kurmaya başlayabilirsiniz. İncekum, Antalya sınırları içerisinde doğayla bütünleşmiş, ormanla iç içe, deniziyle gökyüzüyle masmavi bir cennet. Çam ağaçlarının gölgesinde huzuru, Akdeniz'in masmavi sularında özgürlüğü hissedebileceğiniz bir kamp alanı. Kampınıza aktivite katmak ve doğa sporları ile ilgilenmek istiyorsanız Manavgat Köprülü Kanyon, bunun için ideal olabilir. Tazı Kanyonu gezisi, rafting veya kanyon yürüyüşü yapabilirsiniz. Birden çok kamp hizmet alanı mevcut. Şehrin karmaşasından ve gürültüsünden bunalırsanız Phaselis, Antalya merkeze çok da uzak mesafede değil. Phaselis Antik Kenti'nin güney limanın hemen yanında bulunan Bostanlık Koyu bölgedeki bakir koylardan birisi. Çıralı ve Olimpos, çam ve portakal ağaçları içinde doğa ile iç içe bir kamp yapma imkanı sağlıyor. İki kamp alanı da Beydağları Milli Park sınırları içinde yer almaktadır. Kamp için Çıralı'yı tercih ederseniz Yanartaş'ı görebilir. Antik dönemden kalma Olimpos ören yerini de ziyaret edebilirsiniz. Toros Dağları'nın kuzey yamaçlarında bin yedi yüz iki metre rakımda bulunan Dipsiz Göl, sızıntılarla beslendiği için her mevsim aynı seviyede ve berraklıkta kalan masmavi suyuyla dikkati çekiyor. Etrafında yerleşim yerleri de olan göl, yaz aylarında doğa severlerle fotoğraf tutkunlarının uğrak yeri. Doğa harikası bu göl kamp için ideal bir yer. Adrasan, tertemiz denizi ile Antalya merkeze yakın kamp alanları arasında yer almakta Adrasan. iki kilometre uzunluğundaki etkileyici sahili ile kampçıları cezbedecek olan bölgede pek çok kamp alanı da bulunuyor. Aynı zamanda dalış olanağı da bulunan bölgenin misafirperver halkını çok seveceksiniz. Demre ilçesine bağlı belde, Türkiye'nin en temiz denizine sahip yerlerinden biri. Koruma altına alınmış olan Kekova'da bir de batık şehir bulunuyor. Kekova o kadar cömert bir bölge ki, tarih, doğa, güzel iklim hepsi bir araya gelmiş ve Kekova'da toplanmışlar. Türkiye'nin her yerinin çok güzel olduğunu ve her yerinden tarih fışkırdığını bir kere daha hatırlatan bir bölge Kekova. Tatil denince akla daima deniz ve kum ikilisi gelse de ormanın derinliklerinde bizi bekleyen güzel sürprizler de var. Antalya'nın sıcaklarından biraz uzaklaşmak için de muhteşem bir rota olan Düden Şelalesi'nin çevresinde kamp kurabilirsiniz. Şelaleden atlayıp da yaralananlar olunca çevresini demirlerle kapatan şelaleden atlamak yasak. Maceracılar doğal ortamda yürüyüş yaparak bu hislerini tatmin.